Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle şey yapacağız. Nasıl olur, nasıl böyle bandicamda ses çıkar onu göstereceğim. Herkesten öğrendim, artık ben de yaparım dedim. Ve öğrenmedim de yani kendim öğrendim bunu. Şimdi şu genel, dur bir dakika. Mesela bilgisayarınız, tamam mı? Kayıt mayıt burada var. Buradan genelde girin, gelişmiş var. Burada genel çıkacak. Buradan bir bokluk yapmayın. Diğere tıklayın. Diğerde böyle video kayıt ayarları var. Tamam, bunu böyle benimki Windows 7 olduğu için Windows 7 yaptım. Çünkü mikrofon bundan normalde bu çıkacak. Windows 7'de sizinki. Normalde bu çıkacak ama onun mikrofon yapın. Sakın buna tıklamayın. Ses kaydında kalsın bu. Sonra tamama tıklayın. Burada tamam. Buna da tamama tıklayın. Artık sesiniz çok çıkmıştır. Çıkmıştır yani. Bakın yine göstereyim isterseniz. Buradan gelişmişe tıklıyorsunuz. Genel çıkıyor burada. Burada da işte şey ayarlarınızı yapabilirsiniz. Lisanslar, dil Türkçe falan filan. Diğer gelip video kayıt ayarlarını tıklayın. Buradan benim Windows 7 olduğu için mikrofon ilk, sizin de Windows 7 ise mikrofon, bunu böyle yapın. Bunu da birinci olan yapın. Bakın. Tamam deyin. Artık sesiniz çıkmıştır. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.